Pandemi süreci ekonomik gelişmeye neler kattı? Sürekli olarak gelişen ve kendini yenileyen bir dünyada yaşıyoruz. İnsanların değişmeyi yüksek dirençle reddettiği dönemlerde dünya kendi kendine adeta tüm bilindik şeyleri parçalayarak, kamçılayarak değiştirir. Pandemi ekonomik krizi tüm sektörleri vurdu demek kendini kandırmaktır. İleriyi göremeyen, iktisadi planlamayı yapamayan, yeri geldiğinde küçülme mekanizmasını harekete geçirmeyi bilmeyen firmaları etkiledi demek daha doğru olacaktır. İnsanoğlunun gelişimindeki sürecin nereye gideceğini tahmin etmek belirli verilerle mümkün olur. Tarihi, iktisadi ve sosyolojik çıkarımlar yapmak ve bunları uygulamak gerekir. Bunu yaparak yakın ve uzak gelecek projeksiyonu yapmak daha etkili olur. Tüm bunlardan uzak sadece cebini doldurmak, mevcut esnaf mantığıyla önüne gelene her türlü yalanı satarak ilerlemeyi adet edinenler, böylesi pandemik veya finansal krizlerde şaşıp kalır. Bildikleri bilmediklerine yetmeyince iflas kapısı aralanmış olur. Kendisi ve çalışanları için kötü bir durum olsa da ülkenin sektörel ekosisteminin kendisini yenilemesi için bir fırsat doğurmuş olur. Refah dönemlerinin uzun olması da bu çöküşlerin daha büyük yaşanmasına neden olur. AK Parti döneminin uzun soluklu oluşu her mahalleden zenginlerin ortaya çıkmasına yardımcı oldu. Bu büyük bir fırsattı. Bu süreci değerlendirmek ve uzun vadeyi yaymak düşüncesi olanlar ve olmayanlar arasında sermaye el değiştirip durdu. Süre uzun oldukça kör yatırımlar büyüdü. Yatırımlar büyüdükçe cari açıklar arttı. Banka kredilerinin yanlış algılanması büyük iflasları da beraberinde getirdi. Çekeceği kredinin aylık faiz oranını yıllık zannedenlerin yaptığı bu sözüm ona cesur atılımlar herkesin sonunu getirdi. Buna benzer tespitleri iki bin on sekiz döviz krizinde de yapmıştık. Her krizin o ülke ekonomisi için bağırsakları temizleme operasyonu olduğunu defaatle söyledik. Hiç şaşmaz. Kendisini geliştirmek nedir bilmeyen standart esnaf kafası her türlü zorluğu başka şeylere yıkmayı tercih ederken kendisini sütten çıkmış ak kaşık gibi görmeyi tercih ediyor. Kurumsallaşmayı dilinden düşürmeyen ama onun ne olduğu hakkında zerre kadar bilgisi olmadığı gibi araştırmaya da tenezzül etmeyen bir düşünce yapısı, Hatalı maliyet hesaplamalar, duygusal rekabet mantığı, ölümüne satış planlamaları, insan kaynakları alanında yetenekli eleman tercih edilmemesi ve nasıl geri ödeyeceğini düşünmeden banka kredilerine girmeleri hiç sorun olarak görülmüyor. Hatta farkında dahi olmadıkları her seferinde ortaya çıkıyor. Topluma hiçbir faydası olmayan kahvehanelerin ve spordan başka her işe yarayan spor salonlarının bu süreçte iflas bayrağını en önde taşımaları da çok anlamlı bir görüntü çıkarıyor ortaya. Bütün bu olumsuzlukları kendi hataları olarak görmek bir kenara, devlete, bankalara ve sisteme sövmeleri ise ciddi algı sorunlarına işaret etmekte. iki bin on sekiz krizinde ham maddeciler yükselirken, pandemi döneminde ise kuru gıda, ilaç, online ticaret, kargo ve bireysel hizmet sektörleri en parlak dönemlerini yaşamaktalar. En önemlisi ise bireysel hizmet sektörüdür benim gözümde. Teknolojinin cebimize kadar girmesiyle dünya ansiklopedisine erişimimiz o kadar kolaylaştı ki artık okuma yazma bilmeyen biri dahi YouTube'dan izleyerek elektrikli süpürgesini tamir edip İtalyan mutfağından fettuccine yapabiliyor. Pandemiden dolayı restoranların kapalı olması insanları etkilemedi. Aç kalmadılar. Mağazaların kapalı olması insanların alışveriş yapmasının önüne geçemedi. Bu süreçte online ticaret Türkiye'de yüzde otuzluk bir büyümeye ulaştı. Her sektörün içinde kendisini vazgeçilmez zannedenler bugün mahkemelerde konkordato mücadelesiyle bitap düşmüş durumda. Bulunduğu sektörü geleceğin kurallarına göre okumadan iş yerini buna göre şekillendiremeyenler er ya da geç piyasadan çekilerek yerini bunları daha iyi planlayabilenlere bırakmak zorunda kalıyor.